Güzel dostlar, bir gün bir çift evleniyor. Deli gibi aşık birbirine. Yıllarca aşk acısı çekmişler ve bunlar evleniyorlar. Evleniyorlar. Oh artık hayat bizim. Artık beraberiz. İki gönül bir arada diye tam sevinecekler. Aradan bir hafta geçmiş daha. Daha bahçelerine bir çiçek ekmemişler ki kralın adamları geliyor. Ve diyorlar ki eli silah tutan herkes askere. Ve damadı arkadaşlar gözünün yaşına bakmadan, ben daha evleneli bir hafta oldu, bunları dinlemeden alıp götürüyorlar. Tabii arkada gözü yaşlı bir gelin var. O kocası ne zaman gelecek bilmiyor ama bekliyor onu, sabırla bekliyor. Bir ay geçiyor, iki ay geçiyor, üç ay geçiyor, bir yıl geçiyor, iki yıl, üç yıl bekliyor. Ve sonunda kocası geliyor. Kocası geliyor ama gönderdiği kocası değil. Gözünde o sevgi yok. Gözünde o ışık yok. İşte yemek hazırlıyor, çok yemeğe yaklaşmıyor, beraber yemek yemiyor kadınla. Kadınla beraber aynı yatağa girmiyor. Gönderdiği kocası yok, geri gelen aynı kişi değil. Artık savaşta nasıl bir travma geçirmişse. Tabii arkadaşlar kadınlar biliyorsunuz bir şeye kafaya koydu mu mutlaka yapacak. Ben kocamı nasıl iyileştiririm bunları düşünmeye başlıyor ve bir şifacıya gidiyor. Şifacıya gidiyor. Şifacı diyor ki evet bunu çözebilirim ama diyor bunu çözebilmem için bana dağ aslanın yelesinden üç kıl getirmen lazım. Ve ben o üç kılla kocana bir büyü yaparım. Ve ondan sonra kocan eski haline gelir. Kadın arkadaşlar bunu duyar duymaz hemen çıkıyor oradan, koşuyor. Kendi evine doğru gidiyor, hazırlıklarını yapıyor ve dağ aslanı bulacağı bir yere gitmesi lazım. Ve dört gün yürüyor arkadaşlar. Dört gün dağ aslanı bulmak için dağlara yürüyor. Bir mağarada dağ aslanını buluyor. Ama tabii aslan bu aslanın yanına nasıl pat diye varabilir misin? Bir sistem bulman lazım. Onun yelesinden üç kıl alacaksın. Ve birinci gün mağaranın önüne bir miktar et koyuyor ve kendisi uzakta bir yere saklanıyor. Aslan eti yiyor. Kadının da kokusunu alıyor ama kükrüyor, sağa sola bakıyor, kadını göremiyor, etini yiyor. İkinci gün kadın bir parça daha et koyuyor. Yine uzakta bir yere saklanıyor ama dünkü kadar uzak değil. Bu defa biraz daha yakın. Aslan eti yiyor, kadının kokusunu da alıyor. O bir yandan da o etin oraya gelmesinin o aldığı kokuya bağlı olduğunu hissederek etini yiyor ve yine uykusuna dalıyor aslan. Üçüncü gün kadın yine bir et koyuyor ve bu defa yakın bir yere, daha yakın bir yere saklanıyor. Aslan yine eti yiyor, yine kadının farkında ama çok da araştırmıyor. Çünkü o et ondan dolayı geliyor. Ve dördüncü gün kadın elindeki son et parçası arkadaşlar, artık son. Bundan sonra yok. Onu koyuyor aslanın önüne ve kendisi etten bir metre geride duruyor. Aslan anlıyor. Kadın ondan bir şey bekliyor. Et yiyor ve aslan kadına karşı başını eğiyor. Sanki durumu anlamış gibi. Kadın da geliyor yelesinden üç kıl alıyor arkadaşlar. Uçarak koşarak şifacıya gidiyor. Şifacıya gidiyor ve üç kılı veriyor arkadaşlar. Şifacı diyor ki arkadaşlar, bu kıllar gerçekten dağ aslanın yelesinin kılları. Sen diyor çok büyük bir iş başardın diyor. Sonra pencereyi açıyor arkadaşlar. Üç kılı üflüyor. Kadın diyor ki ne yaptın? O üç kılla hani büyü yapacaktı. Kanın kocam normale dönecekti. Şifacı diyor ki arkadaşlar, büyü falan diye bir şey yok. Sen ki diyor bir aslanı anlayabilmiş bir kadınsın. Bir aslanın durumunu anlayabilmişsin ve onu yola getirmişsin. Evde kocanı mı anlamayacaksın? Ve arkadaşlar kadın eve gidiyor. Aylar geçiyor.
Aylar sonra o kadar mutlular ki. Evet, bahçelerine güller, çiçekler ekmişler. Çocuklarını büyütmeye başlamışlar. Mutlu bir yuvaları var. Sen aslını anlamışsın. Arkadaşlar bazen olabilir değil mi? Şimdi bir ilişki yaşarken biz karşı tarafı neye göre seviyoruz? Bir kısım özelliklerinden dolayı severiz değil mi? Yani mesela deriz ki güler yüzlü, merhametli, karizmatik, tebessüm ediyor deriz. O özelliklerden dolayı onunla bir araya geliriz, sevgili oluruz ya da evleniriz. Ama bazen aklımızda şey vardır. Yani ben bunu nasıl olsa ileride değiştiririm. Yani bir kısım özelliğini sevmiyorum ama ileride değiştiririm diye düşünürüz. Yani onu o olduğu için sevmek ya da onu anlamak yerine bizim kafamızda bir resim vardır ve karşımızda ilişki yaşadığımız kişiyi ben nasıl olsa o hale getiririm diye düşünürüz. Bazen şöyle olur arkadaşlar. Mesela birisiyle çok cömert evlenirsin. Sonra aynı kişiye dersin ya bu adam çok savurgan ya. Ailesine çok yardım ediyor. Halbuki sen o cömertliği sevmiştin belki. Ya da çok tebessüm eden birisi ise şey dersin yani bu herkese tebessüm ediyor ya. Herkese mavi boncuk dağıtıyor bu ya. Ama sen zaten o tebessüm eden birisi olduğu için sevmiştin belki de. Ya da çok merhametli dedin. Çok merhametli bir insan aynı zamanda bir öfkeli olabilir değil mi? Merhametli olduğu için çok öfkelidir belki. Bizler arkadaşlar karşımızdaki kişiye genelde ona bir şey anlatmaya çalışırız. Onu zihnimizdeki resme getirmeye çalışırız. Merak ederim, bir ilişki yaşarken amacın ne? Bir yol arkadaşın olsun o mu? Yoksa ego sahibi olmak mı? Karşı tarafa hükmetmek ve egomuzu beslemek mi? Neyin muradın? Ya senin bir hayat arkadaşın var, senin bir yol arkadaşın var ve arkadaşımla beraber bu yolda yürüyorum. İyi kötü beraber bir yolculuk yapıyoruz. Bu mu? Yoksa egonu tatmin etmek mi? Ve bazen şey deriz arkadaşlar, yani bak şu adam böyle yapmış ya da şu kadın böyle yapmış, birisiyle kıyas etmeye çalışırız. Bütün mesele şudur güzel dostlar. Bir insanı değiştirmek istiyorsan onu anlaman, birinci adım anlaman. Anlaşılan herkes değişmeye başlar zaten.